Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi yine bir yedi ileri kuru kavrama D S G şanzımanımız var. Şimdi şanzımanlarımızı biz söktüğümüzde, yedi ileri söktüğümüzde e, şurada gördüğümüz bir tane rulmanımız var. Parçası da bu. Bunun içerisinde uzun ince çubuklu rulmanlar vardır. Genel itibariyle dağıtmazlar. E, fakat dağıtmadıklarında şanzıman kavramasını değiştirenler bunu değiştirmeden tekrar kullanır. Bu kesinlikle yanlış bir işlemdir. Biz bunu söktüğümüzde, özellikle son iki arabamızda da denk geldi. Biz bunu söktüğümüzde bilye dağınıktı. Ama normal şartlarda da bu parçanın değişmesi lazım. Bu birinci işlemimiz arkadaşlar. Yani D S G kuru kavramalarda dikkat edilmesi gereken bir işlemdir bu. Ee, basit gibi gözükür. Sökme işlemi çok zordur. Bunu aparat lazım. Ee, bazen aparat da iş yapmıyor. Aslında orada aparatla iki üç dakikalık iş varken e, işler ters gittiğinde iki yüz saatlik bir işleme kadar çıkabiliyor. Birinci işlemimiz bu. Ee, ikinci işlemimizle alakalı bir şeyden bahsedeceğim size. Şimdi kedimizin şanzımanı bu. Ee, biz direkt zaten kavrama ve volanla alakalı şüphemiz vardı. Üçüncü vites e, senkronizasyon arızası da veriyordu. Ee, genel itibariyle kavrama birinci ve en büyük etken kavrama ve volanla alakalı bir arıza olarak değerlendirdik. Ee, küçük bir ihtimalle mekatronik arızası olarak şey yaptık, değerlendirdik. Zaten yüz seksen bin kilometrelik bir araç. Biz bu kavramaya müdahale ettiğimizde müşterimize de bunun bilgisini verdik. Fiyatımızı da zaten ona göre verdik. Mekatronik komple dağıtılacak. Güçlendirilmiş tüp kullanacağız. Ee, artı e, şan, mekatronik içerisindeki o-ringlerden tutun e, saç, ara saçlarımız var. Onlar ne kadar komple değişecek. Filtresi değişecek. Komple temizlik yapılacak. Yani kısmi bir e, kısmi bir revizyon olacak. E, mekatronik yağı değişecek. Dişli kutusu yağımızı değiştireceğiz. E, ve adaptasyonumuzu yaparak, kavramamızla volanımızı değiştirip adaptasyonu yaparak bu işlemi başarıyla sonuçlandıracağız. E, şans, işlem esnasında, özellikle mekatronik esnasındaki durumu e, çok aykırı bir durum olursa sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, şimdi biz basit bir kavrama değişimi işlemi yapıyoruz. E, fakat bu kavrama işlemiyle beraber kesinlikle her zaman yaptığımız bir e, bizim bir tarzımız vardır. Mekatroniğe müdahale etmektir. Mekatroniğe ait e, tüm içindeki değişebilecek parçalar tamir kiti ile beraber komple değişmiş durumda. E, şu an bu mekatronik, bu gördüğümüz mekatronik e, eğer ki selenoidleriyle alakalı bir sıkıntısı yok ise sıfır ayarında. Şu gördüğünüz o-ringlerin hepsi artık sert plastik modunu almış. Ara saçlar özelliğini yitirmiş. E, körükler tamamen yırtılmış ve berbat bir e, Filtre olmuş. Şimdi bu işlemimizi güçlendirilmiş tüple de taçlandıracağız. Ee, şöyle söyleyeyim, yüz seksen bin iki yüz bin kilometrelik araçlarda tüple alakalı sıkıntı da sadece tüp değişimi yapılması, e, bence bizim için en büyük yarım bir iştir. Ee, eğer ki bir araca güçlendirilmiş tüp takılacaksa mekatroniğin sökülüp komple bu işlemin yapılıp güçlendirilmiş tüpün o şekilde uygulanması en sağlıklısı. Ee, onun haricinde şu an yaptığımız işlem bizim için tamdır. Komple mekatronikle beraber kavrama ve volanımızı değiştirdikten sonra bilyamızı da çakacağız. Ee, işlemden sonrasından bu şanzıman sıfır ayarında olacaktır. Şimdi arkadaşlar, e, bizim montaj işlemimiz bitti. Şanzıman ve mekatroniğe müdahalemizle işlemimizi tamamladık. E, normal şartlarda bu araç montaj sonrasında D'de vuruntu da yapabilir ya da direkt de yürüyebilir. Biz nasıl olduğunu çok umursamıyoruz. Çünkü bu işlem sonunda eğer ki, e, yürüse dahi, çok güzel yürüse dahi, ki bu aracı biz denedik, çok güzel bir şekilde yürüdü. Hatta D'de ve R'de o kadar çok gitme isteği vardı ki araçta biraz daha anormal fazlası vardı. Hatta bu olay bazı kişilerin hoşuna bile gideceğini düşünüyorum. Fakat olması gereken bir temel ayarımız vardır. Yani bir adaptasyon sürecimiz vardır. Bu süreç şanzıman montaj sonrası araç nasıl olursa olsun kesinlikle biz yapılması taraftarıyız. Şimdi montajımızı yaptık. Yaparken çekecektim ama, e, işlem takibinde, e, konuşamadım açıkçası. E, şu an montajımız da başarıyla tamamlandı. E, bu sürecin en baştan sonuna kadar olması gereken bu. E, çok da başarılı oldu. Biraz kullanacağız. E, şu an mesainin son dakikalarındayız. E, tam da yetiştirdik. E, kullanım sonrasında da yarın aracımızı teslim edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.